26 tane boncuk alarak işime başlıyorum ve burada hemen düğüm atıyorum. Birkaç boncuk düğümden uzaklaşıyorum. İpimi şöyle çekiyorum ve düğüm boncukların arasına yerleşti. Burada ipimi kesiyorum. İki tane boncuk alıyorum. Hemen önümdeki boncuktan geçiyorum. Bir boncuk alıyorum. Önümdeki boncuğu atlıyorum. Ondan sonraki boncuktan geçiyorum.
Bir boncuk alıyorum. Önümdeki boncuğu atlıyorum. Ondan sonraki boncuktan geçiyorum. Bir boncuk alıyorum. Önümdeki boncuğu atlıyorum. Ondan sonraki boncuktan geçiyorum. Bir boncuk alıyorum. Önümdeki boncuğu atlıyorum. Ondan sonraki boncuktan geçiyorum. Bir boncuk alıyorum. Önümdeki boncuğu atlıyorum ve ondan sonraki boncuktan geçiyorum. Bir boncuk alıyorum. Önümdeki boncuğu atlıyorum. Ondan sonraki boncuktan geçiyorum. İki tane boncuk alarak başlamıştık. Daha sonra 6 tane tek boncuk devam ettik. 2 tane boncuk alıyorum ve ipimin çıktığı boncuğun hemen önündeki boncuktan geçiyorum. Buraya da iki boncuğu yerleştirdim ve döndürüyorum. Aynı aşağı tarafa yaptığım işlemi yukarıya yapacağım. Yani buraya 6 tane tekli boncuk sıralayacağım. Bir boncuk alıyorum. Bir boncuk atlıyorum. Ondan sonraki boncuktan geçiyorum. Ve başa kadar bu işlemi yapıyorum. Son boncuğumu aldım. Önümdeki boncuktan atladım ve ondan sonraki boncuktan geçiyorum. Burası sıra başım olduğu için üstteki boncuğumdan da yukarıya çıkıyorum. Şu şekilde ikinci sıramızı tamamladık. İki tane boncuk alıyorum ve hemen yandaki boncuktan geçiyorum. Ve bu sırada boncuklarımın arasına 8-0 altın rengi boncuk yerleştiriyorum.
Son boncuğumu aldım ve bu boncuğumdan da yukarıya çıkıyorum. 2 tane boncuk alıyorum ve hemen yandaki boncuğumdan iniyorum. Bu aralara da 8-0 altın rengi boncuk takmaya devam ediyorum. Son boncuğumu aldım. Önümdeki boncuğu atlayıp bir sonraki iki boncuktan yukarıya çıkıyorum. Bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Ve son sıramızı yapacağız artık. Bu köşeye 3 tane 8-0 boncuk yerleştiriyorum. Araları tekrar 8-0 altın boncukla devam ediyorum. Bu kısmın son boncuğunu aldım ve en üstteki boncuğumdan geçiyorum. 3 tane 8-0 altın boncuk aldım. Hemen yan boncuğumdan iniyorum. Ve işimi çevirip aynı şekilde buraya da 8-0 altın boncukları yerleştireceğim.
Son boncuğumu aldım ve şöyle iki boncuktan geçerek buranın da son boncuğunu yerleştirmiş oldum. Bir boncuk ilerliyorum. 6 milim boncuk, 8-0 boncuk aldım. Aşağıya indiriyorum. 8-0 boncuğumu atlıyorum. 6 milim boncuğumdan aşağıya iniyorum. Ve buradaki boncuğumun geçmediğim tarafından geçiyorum. Buraya 6 milimlik boncuğumu yerleştirdim. Bu 8-0 boncuğa da halkamla kapama zincirimi takacağım. Buradan tam orta kısma doğru ilerliyorum. İşimin tam orta kısmından çıktım. 11-0 boncuk, 6 milim boncuk, 11-0 boncuk aldım. Şöyle çevirdim. Tam karşı hizasındaki boncuğa aynı yönde geçiyorum. Şu şekilde boncuklarımı oturttum. Bir kez daha boncuklarımın içerisinden karşıya geçiyorum. Bu kez buradaki boncuğumun geçmediğim tarafından geçiyorum. Buraya da 6 milim ve 11 sıfırlık boncuklarımı yerleştirdim. Şimdi bu uç kısma boncuklarımı yerleştireceğim.
6 milim boncuk, 8/0 boncuk aldım. Aşağıya indirdim. 8/0 boncuğumu atlıyorum ve 6 milim boncuğumdan geçiyorum. Ve buradaki boncuğumun geçmediğim tarafından geçiyorum. Evet, bu şekilde bileklik modelimi tamamlamış oldum. Şimdi boncuklarımın içerisinden geçip düğüm atacağım. Küpemi de aynı bileklik modelim gibi yaptıktan sonra uç kısmına boncuklarımı takıyorum. 6 milim boncuk, 3 tane 11/0 boncuk alıyorum. Aşağıya indiriyorum. 3 tane 11/0 boncuğumu atlayıp 6 milim boncuğumun içerisinden geçiyorum. Ve bu tarafta geçmediğim taraftan geçiyorum. Bir kez daha içerisinden geçip sağlamlaştıracağım. Evet, küpemin ucunu da bu şekilde sonlandırdım. Şimdi boncuklarımın içerisinden geçip düğüm atacağım ve bilekliğimizin ve küpelerimizin aparatlarını takacağız. Evet, bilekliğimizin zincirini taktık.
Evet, küpe aparatlarımızı taktık. Bilekliğimizi de bu şekilde yaptık ve bugünkü işimizi tamamladık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sevgi ve sağlıkla kalın.